Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar, hayırlı hafta sonları. Yeni teke aldığımız kuşlardan bir tanesi boz, yukarıdan çalışıyor dediğimiz dişi yavrumuz. Yeni yeni aşağıya çökmeye başladı. Güzel çalışıyor. Ses soluk güzel. Çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizde göstermiş olalım. Misafirlerimiz var. Sabah saat 6'da Ali abi geldi. Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Ali abimiz de iyi kuşçulardan, mahallede komşumuz olur. Nasılsın Ali abi?
Teşekkür ederim kardeşim.
Ali abi çok kısa kendinden bahseder misin?
Ben kendim Çankırılıyım.
Evet.
55 yaşındayım kardeş. Çocukluğumuzdan beri meraklıyız. Ha böyle sevdiğimiz senin gibi kardeşlerin yanına da geliyoruz.
Allah razı olsun abi.
Güzel bir kuş oldu mu seyrediyoruz.
Evet.
Ne diyeyim başka?
Ali abimiz de iyi kuşçu. Yakında onun kuşlarından da çekime gideceğiz. Güzel kuşları var. Güzel kuşlar başlattı.
Herkese selam olsun bu arada.
Aleykümselam abi. Ustam da burada. Sabah sabah kuşumuzu bıraktık abi.
Selamlar.
İnşallah bizi onur edecek.
Bıraktın. Sabahın köründe de bizi diktin. İnşallah bir şeyler yapar da bari geldiğimize değer yani.
Yapar. Yapar. Ben kuşumdan eminim abi.
İnşallah inşallah.
Videonun sonunda da göreceğiz.
Bakalım. Çayımızı da demlemişsin.
Evet.
Evet,
Ahmet kahvaltılık getiriyor.
Çay sana kurban olsun çay.
<laughs> ellerine sağlık.
Zaten oğlum çay kahvaltı olmazsa gelmezsin.
Allah razı olsun. Geliyor kahvaltı, geliyor yolda.
E hadi bakalım.
Geliyor abi. Evet arkadaşlar, altına şu anda kuşları açtık.
Ya kırar ama muşamba oldu mu 10 numara oluyor.
Bir misafirimiz daha geldi. Sabri ustamız geldi. Sabri ustanın orada daha önceden yayın yapmıştık. Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın, iyisin?
İyidir ne olsun.
Kuşlar iyi durumda.
İyi şu anda iyi durumda.
İyi.
Atlattık bakalım o hastalığı.
Bayağı soranlar oluyordu kuşları. Özellikle.
Vallahi iyi şu anda kuşlar düzelttik. Yavru bayağı da yavru aldık.
Evet.
Şu anda Cengiz abi de uçurmaya başladı zaten. Onda da var hazır kuş.
Evet.
Şu şeyler yasaklar kalksa gitsek oraya.
Aynen, aynen, aynen.
Var bayağı kuş var ya.
Anladım. Gene sahiplendirmeler olduğu zaman yönlendiriyordum.
He, var var var.
Yavru var diyorsun. Gene sahiplendirme. Çünkü sizin kuşları çok sordular. Özellikle yurt dışında. Sen bir ara hani ya, kuşlar öldü deyince bu sıra yapmıyoruz demiştin.
Doğru.
O yüzden çok bekleyen vardı.
Hmm.
Buradan da duyuralım.
Olur var var yavru var.
Yavru var. Sahiplendirmeye açık.
Tabii.
Ahmet Kılıç da burada.
Günaydın herkese.
Nasılsın Ahmet?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Bizi sabah sabah perişan ettin.
Perişan olduk bugün sabah yani.
Evet.
Evet.
Maşallah. Birol Usta beğendin mi? Biraz yukarıdan alıyor mu Ali abi?
Güzel güzel.
Güzel.
Sabah geldiğimizde değdi değdi.
Güzel güzel.
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar normalde bu üçüncü çalışmasını yaptı Birol abi ama biz çekmedik, altında kuş yoktu. 3 kere.
Olsun ya. Bundan sonrakileri çeker.
İnşallah. Evet arkadaşlar ikinci çalışmasını da yaptı.
Güzel.
Ali abi güzel güzel dinlendirmeli de uçurduğum için keyfi yerinde.
Güzel. Evet. 3-5 güne kadar iyice tat verir.
Aynen aynen abi. Zaten emin olduğumuz kuşlar abi bunlar.
Her saat.
Annesi.
Bunlardan bizim kümese tüner herhalde.
Ana baba tüner senin kümesi.
He.
He, sana can feda Birol abi. Sen bizi belki yanlış anlıyorsun ama.
Hadi bakalım. Oğlum ne yanlış anlayacağım.
<laughs>
Yapıyor.
Maşallah.
İyi.
Aferin lan Caner.
Üçüncü çalışmasını da yaptı. Kahvaltımız da geldi. Ahmet sağ olsun. Bugün güzellik yaptı. Birol abi açlıktan bayılacaktı, zor yetiştirdik yemeği.
Bayılacak.
Abi şimdi nasıl keyfin?
İnşallah, inşallah bir gün felek bize de güler.
Hangi konuda?
Yakayım mı kardeşler ya?
Sana gülmüş baksana kuşun oynuyor.
Abi daha yukarıda. Ama Ali
Olsun.
Birol abi.
abi nasıl?
Güzel güzel.
Yok. Dur bir yemek yiyeyim sonra.
Ne var?
Abi kulak arkası aklı.
Abi daha yeni 2-3 gündür tek alınmış kuş çok güzel.
Evet. Evet.
Caner. İçiyorlar Caner.
4-5 gündür tek uçurum yok.
Ben ne zaman gelsem içiyordun lan.
Dedim. Benim orada bir tane salak var.
Geldi.
Gel Caner.
Maşallah.
Güzel güzel.
Birol abi. Yorum alalım.
Çok güzel. Sabah sabah geldiğimizde değdi, keyif alıyoruz iyi.
Sen de güzelsin bugün. İyi gördüm seni. Dinç.
Maşallah maşallah. Kuş oynayınca iyi oluyor işte. Baksana börekler, çaylar. Allah razı olsun, bakıyorsunuz ya.
Abi biz sana bakmasak sana olmaz.
Ustamızın kıymetini bil.
Ustamız. Usta. Tabi usta diyoruz. Bakmazsak olmaz abi.
Oğlum ben yanınıza geldim geleli kuşlarınız oynamaya başladı yani.
Senin şansın.
Bana bakın yani, ilgilenin benimle oynayın.
Ama ayağını sürüye sürüye geliyorsun. O niye?
Sürüyorum bak. Sürmesem bu kadar adam olur mu?
Arkadaşlar efsane de geldi buraya. İsmail abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar İsmail abi şöyle yeni gelen abilere kardeşlere çok kısa tanıtayım. İsmail abi istersen sen kendinden bir çok kısa bahset.
Nasıl?
Yani
Eski beyaz İsmail.
Adını, şanını.
Nerelisin? Adınız?
Çankırılıyım.
Evet.
İsmail Karagöz.
Evet. Arkadaşlar.
Yaş 54. Fabrikada çalışıyorum.
Evet.
Orada kuş uçuruyorum. Hem çalışıp hem kuş uçurmak biraz zor oluyor ama uçurmaya çalışıyoruz.
Evet. Arkadaşlar. İsmail abi ve bizim kanalımızda en çok videosu izlenen Beyaz Perçemli'nin sahibi.
Evet.
İsmail abimizin kanalında çekmiş, bahçesinde çekip kanalımıza atmıştık.
İnşallah nasip olursa 4 tane yavru aldık.
Evet.
Uçuruyoruz.
Abi çağırdın vallahi kusura bakma gelemedik. Yasaklardan dolayı kuşlar başlamıştı. Sıkıntılarımız vardı. Birol abi biliyor. Hakkını helal et.
Kuşlar tüye girdi, kanatlarını kestik kardeşim.
Aynen. İyi.
Biri de beyaz perçemlinin yavrusuydu.
Geliriz abi. Evet. O dişinin bize.
Dişinin yavrusuydu. Dumanlı erkekle.
Evet. İnşallah geliriz abi.
Hayvan çok güzeldi yani.
Sen onlardan başlat.
30 tane falan giriyordu.
Evet.
Tüyünü, kanatlarını tamamladığı zaman gene gel, beklerim her zaman.
Geliyor Caner. Yani bizim kuşumuz da İsmail'in kuşundan aşağı kalmıyor.
Olsun kardeşim.
Uzayan kol bizden olsun.
Yani.
Aldım Caner'in kuşunu dedim abdestli seyredelim bari dedim.
Çökecek ya.
Evet.
Aferin.
Namazı da kıldın mı? Niye kılmadın?
Abi gün doğunca namazı kıldım.
İyi maşallah.
Ay maşallah be.
Böyle bitiriyor dedim.
Usta. Usta seni sabahları çağırıyorum da gelmiyorsun şu hayvana.
Herhalde kümese tünettireceğiz bunları.
Maşallah güzel. Güle güle besle kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Ne?
Ondan da aldık parayı.
Ya para ondan da
Aldın mı? Telefonunu verdi, bilmem ne yaptı. 30 milyarlık kuş sattım dedi.
sattı mı?
İnsan dedi diyor.
Ay maşallah.
Maşallah.
İyi yükleniyor lan.
Güzel güzel.
Bayağı yetişir bu.
Aferin güzel güzel.
İyi bir ol. Güle güle besle kardeş.
Sağ ol abi.
Takla vurmadan konmuş.
Ay bak yukarıda aldı. Maşallah.
Aferin.
Ya 2-3 tane.
Ay maşallah.
İsmail.
Maşallah.
Kafayı da kaldırıyor.
İsmail bunu geçecek var mı kiralık seni?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, ne dedim bir daha söyle.
Bunu geçecek bir kiralık.
Katil mi arıyor, ne arıyor?
Oğlum kiralayacağız, seni geçeceğiz, ondan sonra geri vereceğiz.
Kiralık. Kiralık.
<laughs>
Kiralık yok kardeş.
Arkadaşlar Birol abi yavaş yavaş.
Yani
Yavaş yavaş.
ne yapalım oğlum, kuzu var işin içinde yani.
Ya kiralama yok. Kendi kuşunu uçur.
Olmaz olur mu oğlum, Allah Allah.
Kendi kuşunu uçursun.
Ben bunu...
Kendi kuşunu uçuracak
Aynen.
Ben ona iddiaya girdim.
kardeşim. Kiralık yok.
Ben ona iddiaya girdim. Sen kendi kuşunu uçur.
Lan İsmail dost musun düşman mı oğlum?
Biz dürüstüz kardeşim.
Kiralık değil de
Dost düşman değil.
Ya dürüst
ama şimdi parayla alırsa onun olur.
Ha.
Yani kiralayacağız oğlum.
Ama kuşa gücün yetmez, o ayrı konu.
Buyur abi.
Bak çekiyorum, kayıt yapıyorum.
Oğlum sen bizi ne demek la gücün yetmez?
Bunun şeyi olmaz.
Biz öyle Söğüt gölgesi miyiz la biz?
Aman aman İsmail abi düzgün konuş bak.
Şimdiye kadar ne kadar kuş sattıysan parasını topla gel.
Vallahi o baltacının olduğu gibi seni
Ondan araba aldı
Hatta
götünün üstüne oturturum İsmail.
oğlum. Kuşların parasını araba aldı.
kümesteki kuşları da sat. Ondan sonra.
Gelirim aynı o adam gibi böyle iş elbisesiyle. Kaç para basar alırım bak.
Yapıştırın diyor.
Ben o
Bunlardan bende de çok olur.
Ay maşallah.
İyi lan girecek.
Güzel.
Alçalacak.
Evet.
Güzel güzel.
2 metreden var ya.
Kapkata yapıyor bak.
Aferin lan.
Ay maşallah.
İyi de yürüdü maşallah.
Alıp bakan iyi adam.
Ay maşallah.
Tabak yok.
Patronu.
Ay maşallah be.
Beşte tersledim.
Güzel değil mi?
Güzel.
Kaça girdi şimdi?
Vur gibi al. Vur lan bir tane daha.
Gel.
Maşallah.
Beşte demin tersledi. Dört.
Ekini bekliyorlar.
Geldi.
Vur la. Ha.
Maşallah.
Tamam anladık. Kuşun oynuyor.
Güzel.
Maşallah güzel.
Anladık yani, çekip durma.
Adamın
Tırstın mı Birol Usta?
Ya tırsacak bir şey yok abi. Biz gurur duyarız yani. Burada oynuyor bak, oturup seyrediyoruz. Ben ne tırsacağım?
Kuzu kuzu diyor kuzu. Bak.
Ben bunu bir seferde başlasın benim kuşum, bir seferde yutarım bunu.
Caner Usta'nın kuşu kuzu diyor geliyor diyor.
Gelirse gelir abi, kuzuyu birlikte yiyeceğiz yani.
<laughs> kuzunun iki arka bacağından tuttum.
Boşa gidecek değil ya.
Gövdeye doğru yaklaştım.
Çekiyorum diyorsun.
Tanıdık bir hocan varsa İsmail.
He.
Bir de Zekeriya abinin ruhuna burada bir mevlüt okutturacağız.
He doğru doğru. Aynen aynen.
Okutturalım kardeş.
Cami hocasını çağırır.
Ha?
Cami hocasını çağırır.
Ha, olabilir ha.
Olur olur.
Vallahi.
Tabii canım.
Ekmeğini yedik suyunu içtik kardeş.
Aynen.
Yani onun anısına şey yapacağız
Çok iyi olur hem de vallahi.
Vallahi olur.
burada.
Burada olur, başka yerde olur. Fark etmez yani.
Kaç tane rahmetli tanıdık böyle hani kuşçu arkadaşlarımız şey varsa hepsinin ruhuna
Evet.
Evet.
Aynen.
Olur.
İnşallah inşallah.
gönderelim Allah'ın izniyle.
İnşallah inşallah.
Neyse girmedi.
Maşallah. Arkadaşlar artık iyice yoruldu. Bir saat bir önceki uçuşunu geçti. 1 saat 40 dakikayı şu anda geçti.
Evet.
Ali abi kaç oldu? Sen saate bir bakar mısın?
Benim 14 oldu benim Cengiz.
Saat yok, saat.
Saat mi?
Ezbere konuşmayayım diye söyledim.
8 dediydik lan.
7 dakika oradan, 35 de buradan 42.
Geçmiş. 1 saat 40 dakikayı geçti şu anda.
Evet.
Girdi girdi. Girdi girdi o girmeye geldi.
Maşallah.
Onun da atışı güzel lan.
Yani Aydın Aydın. Şimdi Necdet de çok bozuk. Bir de canlı yayında çok argo kelimeler kullanıyor ya.
He. Dişli olan.
Maşallah sonunda bağladı.
İşmeyen bir Ya yok ya çok.
Yok abi.
Alttaki vananın üzerindeki dişli olan mı bozulmuş?
Evet Ahmet Usta.
Yürüme lan.
Zaten inmeye geldi. İnemedi, yürüdü.
Maşallah.
Bir daha gelişinde inecek. İn lan. Kaldırma lan kafayı. İnecek inecek. Yoruldu Caner.
Evet arkadaşlar. Ali abi kaç dakika uçtu?
Bir saniye.
Tam net olarak.
Tamam.
2 saati devirdi.
7 oradan, 6 da buradan 13. 2 saat 13 dakika.
Maşallah.
Güzel.
Bir önceki uçuşunda 1 saat 40 dakika.
Evet. Yok.
2 saat 13 dakika.
Evet arkadaşlar, yavrumuz 2 saat 13 dakika kanat salladı. Çok da güzel seferler çıkarttı. Altını da bayağı bir kalabalıklaştırdık. Çünkü saatini geçtiği zaman sıkıntılar olmasın diye böyle çoğalttık. Kuşumuzu da çok şükür yerini aldık. Alçaldığı zaman inşallah kupaya bırakacağız. Başarılı bir kuş. Fişekleri çok güzel. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar, abiler. Hoşça kalın.